Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika İzmir bombaları yapacağız. İzmir bombasını bilmeyenler varsa gerçekten e, kesinlikle evde denemeniz gereken bir lezzet. Tarifimiz çok basit. Herkesin evinde kolaylıkla çok rahat ve çok hızlı bir şekilde uygulayabileceği bir tarif. Siz bir yandan çayınızı demlerken bir yandan da İzmir bombalarınızı yapıp çayınızın yanında afiyetle yiyebileceksiniz bu lezzeti. Şimdi hep birlikte yapıma geçelim. Beni takip edin. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Bu harika İzmir bombalarını yapmamız için ihtiyacımız olan sadece bu gördüğünüz malzemeler. bir buçuk su bardağı kadar unumuz var. bir yemek kaşığı kadar şekerimiz var. bir paket vanilyamız var. Çeyrek çay bardağı kadar yağımız var ve yarım su bardağı kadar ılık suyumuz var. Şimdi hep birlikte yapıma geçebiliriz. Öncelikle karışımı hazırlayacağımız kabımızı alıyoruz ve kabımızın içerisine yarım su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Yağımızı alıyoruz. Şekerimizi alıyoruz. Ve en son vanilyamızı alıyoruz ve karışımımızı bir çatal yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Bir buçuk su bardağı unumuzu şimdi yavaş yavaş karışımımızın içerisine dökmeye başlıyoruz. Ve bundan sonra hamurumuzu karmaya elimize devam ediyoruz. Hamurumuzu bu kıvama getirdikten sonra şimdi biraz da tezgaha alıp tezgahta yoğurmaya devam edeceğiz. Gayet güzel ve esnek bir kıvam elde ettik. Şu an hamurumuzu on beş dakika kadar dinlenmesi için yoğurma kabımızı alıp üzerine streç filmle kapatıyoruz ve dinlendikten sonra sürece kaldığımız yerden devam edeceğiz. on beş dakikalık dinlenme süresi doldu hamurumuzun. Şimdi hamurumuzu ufak bir çevireceğiz ve hamurumuzu on sekiz yirmi eşit bezeye böleceğiz. Gördüğünüz gibi bezelerimizi hazırladık. Hepsinin eşit boyutta olmasına gerek yok. Çünkü yaparken göreceksiniz fazla olan hamurumuzu makas yardımıyla ayıracağız ve onu normal tekrar diğer artan hamurlarla birlikte kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi oklavamızı alıyoruz. Önce tezgahımızı biraz unluyoruz. Bezelerimizden birini alıyoruz. Tezgahımızda bezemizi iyice açıyoruz. Ve oklava yardımıyla bezemizi yavaş hareketlerle açmaya çalışıyoruz.
Bu boyut bizim için yeterli. Şimdi çikolata dolgumuzu hamurumuzun içerisine alacağız. Bir tatlı kaşığı yardımıyla oda sıcaklığında bir süre beklettiğim ve yumuşattığım çikolata dolgumdan hamurumuzun içerisine alıyorum. Kenarlarından tutuyorum. Hamurumu mantı kapatır gibi kapatıyorum. Yavaşça, nazikçe. Hamurumu bu şekilde kapattıktan sonra bir makas yardımıyla fazlalık olan kısmını kesiyorum. Bu tarafını birleştiriyorum. Avucumun ortasına alıyorum ve yavaş hareketlerle onu yayvanlaştırıyorum. Ama patlamamasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok ince bir zar şeklinde ve çikolata, içindeki çikolata dolgusu çok net bir şekilde gözüküyor. Bunu patlatmadan yavaş yavaş hamurun el verdiği ölçüde yayıyoruz. Bu bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi alt kısmında da herhangi bir patlama yok. Şimdi bunu daha önceden fırın kağıdı serdiğimiz tepsimizin içerisine alıyorum. Yeni bezemi alıyorum. Tezgahımda yavaşça açıyorum. Oklava yardımıyla onu açmaya devam ediyorum. Bunu yaparken acele etmeyin. Çünkü hamurdaki bir yırtılma, bir kopma sizi tekrar sürecin başına alacak.